Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlarım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ee, Moskov oynuyoruz bugün.
Hepsi bakalım.
Farklı bir hesaba geçiş yaptım. Artık M M R kasmak bayağı bir yordu beni ya.
Minyonlar doldu.
M M R kasarken bayağı bir zorlandık.
Nefretle beslenip halkımın ihtişamını yeniden canlandıracağım.
Çünkü sıkıntılı adamlar vardı. M M R'ı kasarken onların birkaçı hileyle kasıyordu.
Ölümün bile adını dindirmeyecek.
Birkaçı da taktik bulmuştu. Rising ile beraber kasıyordu. Ondan dolayı zorlandık. Rising'de M M R kasılıyormuş. Ben de onu yeni öğrenmiştim. İşte bir geçen hafta bir de ondan önceki hafta oynadık.
Nefretin beni besliyor.
<clears throat> Karşımızda Lesley var arkadaşlar. Lesley'e karşı bir cesaret botuyla başlamamız gerekiyor aslında da.
Karanlığa doğru.
Şöyle biraz
İntikamımı alacağım.
vursaydım biraz daha iyi olurdu ya. <clears throat> Duvarı stunladım. Bayağı bir hasar vurdum. İlhamımı kullandım.
Sessizlikte sağır ol.
Ee kankam güle güle. F'ini attı.
Harika oyun.
Lan bir tane daha vuramadım. Hayır hayır hayır. Gelip bir tane vurup bir tane daha vurursa
Kule
Çobana bir kuzu bile baş
öldük.
Yeni haritaya dikkat et.
kaldırır.
Mini haritaya dikkat etti ya.
Anlaşıldı.
Gelen vardır bu arada. Var mı? Angela midde. Ruby yukarıda.
Bir düşmanı katlettin.
Kaçarım kaç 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 kaç. Birileri geliyor. Birileri geliyor. <laughs> Gelen var mı acaba ya? Yok galiba. Tamam hepsi oradaymış lan. Ödüm koptu oğlum.
Rakip seviye dört.
Şimdi bendeler sandım.
Günahlarının kefaretini öde.
Neyse Lesley'e solo kill'imizi attık bu arada. Cesaret botu çıkacaktım da gerek kalmadı gibi ya. <clears throat> O kadar çok zorlamayacak gibi gözüküyor Lesley.
Çölün asil ihtişamı şimdi kullarının cennet
Şuradan biraz canımızı çoğaltalım. Pasifimizde bir can alalım. Sonra yenilememiz geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yenilememize basalım. <clears throat> İlk item fırtınayla başlayacağım arkadaşlar. Minyonları daha hızlı iteyim diye. Bir git kardeşim sen bir dakika.
Rakip seviye dört oldu.
Şu an Leomord büyük bir ihtimal kaplumbağa alıyor.
Sahte bir zafer uğruna kurban. Karanlık geliyor.
Mızrak atacağım. Ay.
Geber!
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tamam tamam.
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım.
Şaka yaptım şaka yaptım. Lesley de buradan geliyordur şimdi.
Düşman katledildi.
Gelmiyormuş.
Düşman katledildi.
Ne girmişti? Ee, alev atışı girmiş. Duvara vursaydım devam ederdim.
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
İlhama da basardım da vuramadım. Şurada biraz erkete yatalım.
Harika oyun.
Buradan bu çalıya atlayacağım.
Saldır! Tamam.
Tek huzur ölümde.
Minyonunu almaya gelecek. Gelirken agresif yapacağım. Vurdum. Hadi Belerick. Bir kışkırttın mı tamam be kankam. Helal lan sana Belerick. Çok iyi. Güzel güzel nice. Hemen kulemizi alalım arkadaşlar. Kulenin altınını ne kadar çok alırsanız o kadar çok altın kazanırsınız. Leomord geliyor.
İkisini de istiyorum.
Kaçamam, kaçamam. Abi çıkmam gerekiyor. Beleri'yi maalesef satmak zorundaydım. Oraya devam edemem. Etseydim ben ölecektim. Yani en mantıklı olanını yaptım. Tamam, daha fazla zorlamaya gerek yok şimdilik. Minyonu alayım, tamam. Çıkalım. Aa, kaç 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 kaç.
Geri çekil.
<clears throat> Hasım pençesi itemini çıkacağım şimdi arkadaşlar. Hasım pençesi ne işe yarıyor? Ee, can çalmamıza ve karşı rakibe kritik hasar vurmamıza yardımcı oluyor. Fırtına itemi de bu öndeki minyona vurunca üç minyona birden sektiriyor. Yani daha hızlı bir şekilde minyonunuzu almanıza yardımcı oluyor. İlk çıktığımız itemden bahsediyorum. Gördünüz mü? Bak bir şey gitti ona doğru. Hem ona da vuruyor hem minyonlara vuruyor. <clears throat> Bize yardımcı oluyor o item. Hasım pençesini çıkmam için birazcık zamana ihtiyacım var. Şuraya oynayabilir miyim? Ruby de mide gelmiş.
Anlaşıldı.
Şuradan hızlı bir şekilde şu altını çalayım. Aa, orada.
Anlaşıldı.
Tamam Lesley'cim.
Kaplumbağayı katletti.
Tamam Lesley'cim. Lan cana bak. Hayır. Oy. <laughs> Çok güzel oynadım bu arada var ya. Bak gerçekten şuraya çok güzel oynadım. Oğlum terledim lan resmen şu fight'ta. Gittim geldim gittim geldim. Kule vuracak vurdu vuracak korkusuyla. Ulti attı öldürecek korkusuyla bir şeyler <laughs> yapmaya çalıştım. Neyse ki dört yüz altınımız kaldı. dört yüz altın sonra Hasım Pençesi itemimizi tamamlıyoruz. Farmımız da çok yüksek şu anda. Bayağı bir bayağı bir kasıldık. Şuradaki altınları da çalayım ufaktan. Sen benim az önce orada altınımı çalarsın ha Lesley. <laughs> Ben de seni çalarım. Ay çarp attı.
Rakip ormanımızı basıyor.
Smite attı.
Katledildi.
Leomord burada, bana kule altı gelmez umarım. E, çok büyük. Aha burada hala. Enes Çakıcı.
Tek huzur ölümde.
<laughs> Gidiyor, mide gidiyor.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Minyonlarımızı alalım. Minyonlarımızı kaçırmayalım. Lesley geliyor. Çok açık oynuyor aslında. Tamam. Hepsi orada. Bu bir daha böyle açılırsa bunu alacağım. Şu anda e, kritik itemimi çıkıyorum. Kritik itemi de ne işe yarıyor? Daha fazla hasar vurmamız için çıktığımız... Ananız.
Düşman seri katile bağladı.
İlhama bastım. Güle güle. Şurada bir şey anlatıyoruz ya. Bırakmadı bir şey anlatalım. Bunu yok ettim arkadaşlar.
Bir kuleyi yıktın.
Sözümü kesti. <laughs> Şu altını alayım hemen. Oradan minyonlarımızı ittirelim. Leomord'un Blue'su falan varsa onları çalmaya çalışacağım. Kaplumbağaya oynayacak o büyük bir ihtimalle. dokuz saniye. Aha. Gel Miray Miray Miray.
Anlaşıldı.
Fiske attı.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Tamam abicim. Blue doğdu bu arada. Blue doğmuşken Blue'yu da bir çalmaya çalışsak mı ya?
Kaplumbağaya saldır.
Kanka dur lan. Dur oğlum dur, sakin ol.
Anlaşıldı.
İntikamımı alacağım.
Burada şu anda Leomord. Ay. Çünkü ses geliyordu böyle, vuruş sesi efekti geliyordu hafiften böyle. Çing çing çing.
Geri çekil.
Ananı satayım. Lan. Oha oğlum ya. Ya çok saçma öldüm bu arada ya.
Geri çekil.
Allah çok saçma öldüm bu arada. Ama bu beni öldürmen senin için çok kötü şeylere yol açacak. Şu itemimi çıktım mı çok sağlam bir hasarım olacak. <clears throat> Bu itemden sonra hemen bir tane kaotik menzilimizi arttıracağız. Menzili arttırdıktan sonra da daha bir rahat bir şekilde oyun oynayacağız.
Saldır. Anlaşıldı.
Orada bir şeyler olacak ama yetişebilir miyim? Minyonumu ittirip itemimi tamamlamaya çalışacağım öncelikle. Yoksa fight'ta hasarım eksik kalır ve e, fight'ı kazanamayabiliriz. O yüzden hasarımı tamamlamam için itemi almaya çalışıyorum. Buraya oynarız bu arada. Lan. İlhama bastım ya. Cana bak. Neyse hemen kulemi açayım abi. Kulemi açayım. Tamam, kuleden de biraz altın verdi bize, güzel. Şu altını alayım hemen buradan. Ondan hemen sonra Blue'sunu çalacağım adamın.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tık geri oyundan düşürelim ormancılarını. Çok güzel. Blue aldım.
Kuleniz yıkıldı.
Buna çok gıcık oldum ya. Bu beni beni öldürdü var ya. Ölmek istemiyordum ne güzel. Ölmeden oyunu bitirmeye çalışacaktım. Beni öldürdü. Bu of ulti attı. Tam fiske ulti atacak bir eşkali var dedim. Ulti attı ama fiske atmadı. Çık abi, çık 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 çık.
Sen beni öldürürsün he. Gel buraya. Yat aşağı zilli. Leomord kaçıyor arkadan. Şuraya gitti. Leon'un bir de redini çalalım abi. Kimse görmeden. Var mı? Yokmuş. Tamam. Bir kaplumbağa diyorum. Lord diyor. Lord'a girelim bir.
Lord'u bırak. Anlaşıldı.
Bir Lord'a gidelim. Leomord beş sıfır oynuyor. Onun düşmesi de gerekiyor aslında da. Benim hasarım yeter mi?
Geri çekil.
İlhamı bastım. Çok gereksiz bastım bu arada. Ya duvara vurdum sandım. Olmadı ya. Çok saçma oldu.
Karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat
Fight'ta ilham birazcık hasarımızdan düşecek gibi.
Yıkılmış.
Şuraya bir vursam şöyle.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman ikide iki attı.
Oradan çıkmam gerekiyor.
Ezip geçiyor.
Yok abi, fight'a girilmez. Hasarı yetmedi. sekiz K farmım var ama hasarım yetmedi ya. Acil kaotikle bir tane de Atlantis çıkmam gerekecek. Çünkü Angel'a çok fazla bir kalkan veriyor.
Şimdi daha
Doğa rüzgarı alabilirim aslında da almayacağım.
Düşman Lord'u
Şurayı bir temizleyelim abi. Gel buraya.
Geri çekil. Anlaşıldı. ikide iki.
Gel buraya.
sonunda karanlık geliyor.
Geri çekil. Üçte üç.
Tut onu, tut tut.
İyi olduğum için nefret ol bana. Sonunda sessizlik.
Ya hayır. Hayır ya. Vahşim gitti lan. Oğlum ne güzel vahşi atacaktım ya. Çok güzel kasıldım bu arada, biliyor musunuz? Çok dehşet bir kasıldım şu anda. Vahşi atabiliriz aslında bu maç. Bilmiyorum ama. Bakalım. <clears throat> Çok güzel geldik. O kule altından çıksaydı Leslie onu da kesecektim be. Bir daha bu pozisyon elimize geçer mi bilmiyorum ama yaratmaya çalışacağız. <clears throat>
Düşman kayıp. Anlaşıldı.
sekiz iki bir skorumuz var.
İşamını
Dakika on bir elli.
Çekil.
Lord'u bir tutalım abi. Öncelikle bir Lord'u aldıktan sonra bir tur minyonları ittirelim. Çünkü minyon dalgası çok gelecek. Bunu bana salar mısın? Teşekkür ederim dostum. Ama öncelikle benim midi tutmam lazım.
Oy! Çok iyisin lan. Helal lan sana Karina. Allah çok tam zamanında yetişti. Ben ulti attım. Beni çektiği için ulti atamadım. Sonradan otomatik attı ultiyi. Arka tarafına geçmeye çalıştım.
Karanlıkta kalmışlar.
Gel lan gel lan önüm, önüme geçeyim gel.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok güzel. Bitirebilir miyiz? Aslında bitirebiliriz buradan. Buradan bir tur ittireyim.
Tek huzur
Angela var. Var.
Geri çekil.
Abi. Ya şu Ruby beni çok bozuyor ya.
Altında öndeyiz.
Ruby beni bozmasaydı iyiydi aslında, orayı temizleyebilirdim tekrardan. Biraz satıyorum bu arada. Kill alayım diye satıyorum gibi.
Saldır. Tamam.
Bir vahşi atmaya çalışayım ya. Ne olur ki satsam. Kaybetmeyiz herhalde. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Oraya bir mızrak atacağım. Doğarsam.
Nefretim zerre eksilmedi.
Şuraya. Hop küt. Ya Ruby senin ha. <laughs> Senin amına koyayım ben ya.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ha oğlum gene sattım. Ama bu kadar da aptal bir çar olmaz ya. Daha inmeden tuttun amına koyayım. Bir dur bir ineyim, bir stun atayım. Birazcık hareket edeyim, bir şeyler yapayım. İki tane üç tane vurayım lan. Direkt atladı çekti beni ya. Neyse arkadaşlar bunu görmediniz tamam mı? Bunu görmedik. Telafi edeceğim şimdi onu. Biraz kasıldım, götüm kalktı. <laughs> Vahşi atmaya çalışıyorum ya. Neyse bitireyim abi. Çok fazla uzarsa sıçarız ha.
Nefretim
Geri çekil. Düşman katledildi.
Şu red'i alayım ya. Red alayım kendime. Aslında oraya gitsem bir manyak atarım ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama Karina aldı. Şuradan bir sıksam Leomord'a. Aa, değmedi.
karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat buldu.
Bir düşmanı katletti.
Şimdi o Ruby'yi eriteceğim bak. O Ruby'yi çok gıcık oldum. Aa, <laughs> ananı sikeyim. Abi çok malca öldüm abi. Şu adama iki kere üç kere mal gibi öldüm ya lan. Gereksiz öldüm. Gereksiz sattım ha. Hasarım test ettiğim, test edeyim diyorum. Full hasar kasmış amına koyayım. Bir vurdu yok oldum. Ruby'den daha fazla kule vurmuş.
Lord'a saldır.
Neyse dur bakayım, halledeceğiz. Bir vahşi atmadan bitirmeyeyim şu oyunu ne olur ya. Vallahi bak. <clears throat> Çok tatlı olur. O kadar güzel kasılmıştım. O kadar güzel hasarım vardı. Hadi doğ çabuk doğ. Şuraya bir sıksam ah der mi? Hop küt. Küt. Hayır. Ay. Ben konum mu alamıyorum ya? Bir de vuruyorum vuruyorum Aloka şeyin canı gitmiyor. Leomord'un ne alakaysa hiçbir şekilde bir tane savunması yok adamın. Bir kanat almış. Bir tane de şu Ares kemeri almış. Lan bir saattir vuruyorum ya. Ölsene moruk. Niye ölmüyorsun? <clears throat> sekiz iki oynuyordum. Nereden nereye getirdim ya. Ben kendim oyunu uzatıyorum bu arada şu anda. Vahşi atmaya çalışıyorum. Güzel bir vahşi atayım. Hani bir hedefimiz olsun bakalım. Umutsuzluğumu da çıktım. Doğa rüzgarı çıkmam gerekiyor aslında. Leomord, Ruby de hasar kasmış. Leslie'ye doğa rüzgarı işlemiyor bu arada arkadaşlar. Gerçek hasar vuruyor. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Yani Leslie'ye doğa rüzgarı basmayın. Öncelikle şunu bir keselim şöyle. Nereye gitti mızrak ama?
Son verebilirim. Sadece ben.
Anlık infaz diyor, ne diyor? Aa! Ha siktir, çık lan çık lan çık lan. Oğlum ben ilhama bastım. Niye basmadı lan? Yemin ederim ilhama bastım, basmamış bu arada. Yemin ediyorum bak. Şuraya atladım ya. Şuraya atladığımda ilhama bastım sanıyorum. Hatta Leslie'yi infaz at, tek attım Leslie'yi amına koyayım. Anlık infaz dedi. İlhamı basmadan dehşet bir hasar vurdum. İlhamı bassaydım neler olurdu şurada ya.
Dur bakalım bir. Ya oyunu bitirsem bitirebilirim aslında. Şu an oyunu bitirebilirim ama oyunu uzatıyorum ki hani bir manyak attım ya. Bir heveslendim, bir vahşi atayım yani şöyle bir. İlk defa <laughs> atıyormuşum gibi bir vahşi atayım.
Kuleniz yıkıldı.
Tamam, ultisi yok Ruby'nin.
Geri çekil. Tamam.
Oğlum adam kayboldu lan. Oyun bitiyor oğlum. Tamam Reyamart sen de öldün kankam, geçmiş olsun. Hemen şurayı bir tur ittireyim, kulemiz açılmasın. Bir tur daha minyon dalgası gelecek. Leo nereye gitti lan? Oğlum onu niye bıraktınız adamı?
İntikamımı alacağım.
Bu maç bir vahşi yazayım ya. Vallahi bak heveslendim ha. Hevesim kırılırsa üzülürüm.
Uğruna kurban edildi.
Şunun Blue'sunu da alayım. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayan güzel kardeşlerimiz var. YouTube kanalımıza abone olarak, like atıp, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizi sizler belirleyebilirsiniz. Şöyle yapsan ya da böyle yapabilir misin? Ya da bir maçta otuz kill alabilir misin Moskov'la falan gibisinden görevler verebilirsiniz. Ben de yapmaya çalışayım. Yani güzel bir aktivite olur en azından. Bize de bir konsept olur. <clears throat> Bakalım. Bu arada hepsi doğdu şu anda.
Bu saçmalığa sadece ben son veririm.
Hayır hayır çekme beni.
Sadece ben.
İyi bari çekmedi. Lan öldüm. Amına korum gel buraya lan. Oğlum şunu daha erken yapsam var ya vahşi atardım ha. Tamam çıkın çıkın satmayın. Ben sattım siz yapmayın. <laughs> Ben ettim siz etmeyin lan çıkın. Bakayım Ruby ne almış? Ruby'ye bakalım hemen. Kain almış, kanat almış, Atlantis bu. Full hasar kasmış bu. Bu da full hasar. Hepsi full hasar aslında. Oğlum ben doğmadan ölme lan Belerick lan. Aslında şuraya bir ulti atsam var ya öf. Direkt vahşi. Şurada bir Leslie'yi gördüm. İlhamıma yirmi saniye var. Bunlar Lord'a girecek. Bunlar Lord yaparken ben şuradan bir Leslie'yi bir çıkarsam.
Savaş büyüsü beklemedi.
Seni de bir çıkartabilir miyim?
Bile acını dindirmeyecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman lordu katletti. Bir düşmanı katlettin.
Canına bak onun. Oğlum ölsene ya. Saçmalama amına koyayım. beş yüz tane skill attın aynı skill'den. Bir tane kanat almışsın. Tamam anladık, canın azalınca skill'in dönüyor da. üç kere vurdun aynı skill'i kardeşim ya. Bir tane vurdu, bir canım kaldı bir de, saçmalığa bak ya. İlla eski build yapacağım. İçlerinden geçeceğim, öyle olacak şimdi. Şimdi Kauta'yı satacağım, tamam mı? Bir tane zırh delme alacağım. Bak bunlar nasıl eriyor şu an. İlham artı full kritik şu an. Bunlara neler yapacağım bak. Bir kalkayım ayağa.
Düşman katledildi.
Oyun bitmezse iyi ama. yirmi iki dakika olmuş. Çabuk kes lan, minyon dalgası doğmasın. Güzel. Bu arada mid'e giderim ben direkt. Mid'deki ikisini de keserim. Şuraya bir atsam. Ya Ruby beni bir sal lan. Amına koyayım, fiske atıyorsun beni kesmek için. Ne kadar aptalsın sen ya. <laughs> Çillek ya. Hasar oğlum, hasarım yetmiyor. Bunlar çok tank kasmış. Duvar rüzgarına ihtiyacım var. Dur bakalım. Oğlum çok sattım ama ya. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Yapmayacağım hataları yaptım ama eğlencesine şu anda. <clears throat> Penta atacak sanki. Evet yazayım da. Bir tane penta atayım bir de. Oyun bitti. Hassiktir. Helal, çok iyi lan. Bitmedi bitmedi tamam. Oh be. <laughs> Oğlum oyun bitti sandım ha. Neyse bitirelim arkadaşlar. Gerçekten çok uzadı. Biz vahşi falan da atamayacağız. Bir öğlen müebbet diyor. Gene bir manyak daha atabilirim gibi ama vahşi çok zor artık. O Lesley'in yüzünden oyun bu hale geldi. Hırs yaptım ya. Oğlum mızrak nereye gitti amına koyayım? Yetiş yetiş yetiş.
Katile bağladı. Buraya kadar.
Bu Leomord niye donup donup gidiyor, ben onu anlamadım.
Eline sağlık.
Lan Angela nereye gittin ya? Neyse bitirelim abi, yeter.
Karanlığı besle.
Altında gerideyiz.
Vallahi çok uzattım oyunu ama atamadık maalesef.
Onların kanıyla onurlandıracağım.
Sister kill.
Kumlar keseceğim.
Vahşi atmaya çalıştım arkadaşlar, atamadım ama sağlık olsun. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayan güzel dostlarımız var. Abone olarak, e, videoları likelayarak, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Dediğim gibi güzel fikirlerinizi yazın yorumlara. Moskov'la şu kadar kill alabilir misin veyahut da Moskov'la şunları şunları yapabilir misin gibisinden yazın. Ben de onları yapmaya çalışayım. Hem bize konsept olsun hem de sizlere güzel ve keyifli maçlar çıkartmaya çalışayım. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım.